Hazreti Ömer'in hilafeti zamanıydı. Biliyorsunuz Hazreti Ömer geceleri çıkar, Medine'yi dolaşır. Acaba insanların bir sıkıntısı var mı diye merak ederdi. Çıktı akşamleyin karanlık bastıktan sonra Medine sokaklarını dolaşıyor. Evlerden birinde yanan bir kandil gördü. O tarafa doğru yürümeye başladı. Acaba yani yatmayan, henüz uyumayan biri var. <clears throat> Bakalım ne var burada diye. Baktı ki <clears throat> yaşlı bir kadın. Hem yün didiyor efendim, hem de şöyle diyor. İyilerin salatu selamı Muhammed'e olsun sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten ona tertemiz kimseler salatu selam eyler. Elhamdülillah. Zaten ona tertemiz kimseler salatu selam eyler. Ya Resulallah diyor bu hanım. Sen seher vakitlerinde gözyaşı dökerek ibadet ederdin. Ah, ölüm beni alsa da sevgilime kavuştursa. Yani ben de ölsem de ya Resulallah sana kavuşsam, acaba ahirette sevgilimi görebilecek miyim? Diye bir taraftan yün didiyormuş, bir taraftan da böyle söylüyormuş. Hanımın bu yanık şiirini duyan Hazreti Ömer oraya oturdu, ağlamaya başladı. Sonra evin kapısını çalıyor. O hanım, yaşlı hanım, kim o diye soruyor. O da diyor ki ben Ömer'im. Kadın kızıyor. Ömer benim evimde bu saatte ne arar? Niye geldi Ömer filan. Fakat Hazreti Ömer onu ikna ediyor. Uygun sözlerle hele bir kapıyı aç diyor. Kapıyı açtırıyor. Ona okuduğu şiiri bir daha okutuyor. Şu şiiri bir daha oku diyor. Hazreti Ömer şiir bittikten sonra ondan şunu istiyor. Ahirette Resulullah ile buluşmayı diliyorsun ya, o dileğine beni de ekle ne olur diyor. Ben de onunla buluşayım diyor. Yaşlı hanım okuduğu şiire bir mısra daha ekliyor. Allah'ım Ömer'i de bağışla diye bir mısra ekliyor. Hazreti Ömer buna çok seviniyor ve kalkıp gidiyor. Evet sevgili kardeşler. Onların peygamber muhabbeti böyle işte. Onlar böyle aşık insanlar. Kadınıyla erkeğiyle hepsi öyle. Rabbim o muhabbeti bize de nasip eylesin.